Herkese merhaba, ben Dilay, kanalıma hoş geldiniz. Bu aslında ikinci video, bu akşamın ikinci videosu ama bunu görmezden geliyoruz. Kıyafetlerimin aynı olduğunu boş verin. Polisiye gerilim kategorisinde yeni başlayacak olanlarınıza önerilerim olacak. Ama yanlış anlamayın, bu küçük yaşta olanlar okuyabilir değil. Daha önce hiç polisiye gerilim okumadıysanız ama merak sardıysanız, hangi kitapla başlasam diye düşünüyorsanız bu video tam size göre, bu videoyu dikkatlice izleyin. Polisiye gerilime yeni başlıyorsanız bu yazar sizin için yazılmış bir yazar. Yani sizin yazarınız olabilir. Sadece Ölüler Sır Tutabilir'le de başlayabilirsiniz. Birimiz Yalan Söylüyor serisiyle de başlayabilirsiniz. Bunun hem okuma vlogu hem de yorum videosu kanalımda mevcut. Ama şöyle özetlemek gerekirse ikizlerimizin annesi bir rehabilitasyon merkezindeyken büyük annelerinin yanında kalıyorlar. Ve oraya gelmeleriyle birlikte bir cinayetle karşılaşıyorlar. Yolda bile bir cinayet başlıyor. Okulun bir öğretmeni ölüyor. İkizlerimizin birisi çok meraklı ve böyle benim gibi aynı böyle true crime videoları izleyen, cinayet videolarına meraklı, böyle Sherlock Holmes kılıklı biri ve bu şeyleri çözmeye çalışıyor. Bu ikizlerin gittiği kasabada, yani neredeyse hiç tanımadıkları anneannelerine gidecekleri kasabada 20 yıl önce bir kız sırra kadem basıyor. 5 yıl önce de balo kraliçesi öldürülüyor. Böyle bir kasabada ve burada insanlar da sırlarda pek güvende değil. Bu ikisinin gelmesiyle de her şey bambaşka oluyor. Bunları okuyoruz. Daha detaylı, yani uzatmak istemediğim için videoyu, daha detaylı yorumumu kanalımdan bulabilirsiniz kitap yorumları kısmından. Kesinlikle hem vlogumu izleyin hem de yorumuma bakın. Sonra bunun da daha yeni, tazecik yorumları var bu serinin de. Hem birimiz yalan söylüyor hem de birimiz ölmek üzere. Bu birinci kitap, bu da ikinci kitap ve üçüncü kitap da var. Ne zaman çıkar bilmiyorum çünkü bunun çıkması bayağı bir zaman aldı. Şimdi şöyle bir şey var. Bu kitap aynı lisede geçiyor. Birinci kitapta liseden dedikodu kazanı adında bir şey uyduran, kimse tarafından sevilmeyen Simon adında biri diğer 4 kişiyle birlikte cezaya kaldığında ölüyor. Bu 4 kişi de Simon'ın, yani öğretmenler de yok o sırada ceza odasında, sınıfta ve bu 4 kişi işte katil olarak sayılıyor, zanlı sayılıyor ve yani çocuğun ölümü bu 4 kişinin üzerine kalıyor. Kimin öldürdüğünü bulmaya çalışıyoruz. İşte sırlar, gizemler, entrikalar, kaos, ne ararsanız bu seride var. Ve işte katil kimmiş, neden, kim öldürmüş, ne yapmış derken bir sürü şey açığa çıkıyor.
Aslında hepsinin de birer sırrı var herkesten sakladığı. İkinci kitapta da yine bu karakterlerden çoğunu görüyoruz. Yani aslında görüyoruz. Çok da göremesek de görüyoruz. Ama bu okulda yeni bir yıl başlıyor. İşte 10 küsur ay geçmiş üzerinden neredeyse işte bir yıl vesaire bir şey. Ama işte yine dedikodu kazanı gibi bir şey, bir mesaj atıyor biri. İşte doğruluk mu cesaret mi diye. Eğer doğruluk derseniz bir sırrınızın işte bir cevap soru soruyor size. Eğer cevap vermezseniz, takmazsanız da bütün onun elindeki ne koz varsa anında herkes öğreniyor. Burada da 3 tane ana karakterimiz var. Knox var, Phoebe var ve Maeve var. Maeve de zaten buradaki Bromley'nin kız kardeşi. Phoebe çok tatlı bir kız. Ben Phoebe'yi çok sevdim ve kendime çok yakın hissettim. İsminden mi bilmiyorum. Phoebe ismine bayılıyorum. Yani Knox karakterini birazcık sevmedim. Çok böyle şey kalmıştı biraz daha böyle ne bileyim. Kızlar daha ön plandaydı çocuktan ve çocuk biraz geri planda kalmıştı. O yüzden pek o karakteri sevemedim. Ama kitap güzeldi. Açıkçası gerçekten sonunda çok şaşırdım. Kesinlikle polisiye gerilim tarzında kitaplara şarjım bitiyor. Hızlı olmam lazım. Polisiye gerilim tarzındaki kitaplara yeni başlıyorsanız bu seriyle başlayabilirsiniz. Yorumu bulunan bir başka seri Yalan Oyunu serisi. Buna da başlayabilirsiniz. İçerisinde böyle çok fazla aşk vesaire yok. Çünkü adı üstünde polisiye gerilim. Ve yine burada bir katil bulmaya çalışıyoruz. Bu 6 kitaptan oluşuyor ve katili 6 kitap boyunca öğrenemiyoruz. Herkesten sırayla şüpheleniyoruz. Hepsi fos çıkıyor ve sonunda ben şaşırmıştım. Açıkçası düşündüğüm bir karakterdi ama düşünmediğim de bir karakterdi, öyle söyleyeyim. Şimdi burada Emma ve Stone aslında ikizler. Birbirine benzer ikizler ama birbirlerinden haberleri yok. Sonra bir gün bir videoyla birlikte tanışıyorlar. İşte buluşmaya çağırıyor onu Stone. Stone çok zengin bir ailede yaşıyor. Emma da işte koruyucu aileden koruyucu aileye gezen, çok da böyle durumu iyi olmayan bir kız. Buluşmaya çağırdığında aslında ikiz kardeşinin öldürüldüğünü ve onun katilinin onu oraya çağırdığını, eğer Stone gibi davranmazsa onu da öldüreceğini, hatta Stone'un ailesine de zarar vereceğini söylüyor. Ve aslında ikiz kardeşinin yerine geçiyor ve onun gibi davranıyor. Bu katilin kim olduğunu bulmaya çalışıyor ve ikiz kardeşinin nerede olduğunu bulmaya çalışıyor. Gayet güzel. Kesinlikle öneririm. Bu seri yorumda kanalımda mevcut. Daha detaylı dediğim gibi öğrenmek istiyorsanız bilgi almak oradan da izleyebilirsiniz. Öneririm. Sonra Küçük ama Büyük Yalanlar. Bunun 2 sezonluk dizisi var. Dizisi de çok güzel, kitabı da çok güzel. Ben nadir böyle ikisini de severim. Burada da 3 annenin 3 farklı hayatını, 3 annenin de aslında dışarıdan mükemmel gibi gözükseler de içeriden çatırdadığını okuyoruz. İşte kimisi çok mükemmel bir anne gibi gözüküyor ama işte asla mükemmel anne olduğunu hissetmiyor çocuklarından vesaire. Kimisi harika bir eş gibi görünse de kocası psikopat. Bu kızımız da zaten işte oraya yeni taşınıyor. Eşi yok, sadece çocuğuyla. Bu üçünün de çocuklarının karıştığı bir olay var ve yani kitapta aslında biri ölüyor, biri ölüyor ama kitabın sonuna kadar kim olduğunu öğrenemiyoruz. Aynı, unuttum adını. Kim kimi öldürdü, neden öldürdü bilmiyoruz. Efsane. Şaşalı hayatların aslında görüldüğü gibi olmadığını da kanıtı bir kitap. Uzun zaman önce okumuştum ama hala çok severim. Yani dizinin kapağı olan kitabı da almak beni çok mutlu etti çünkü diziyi de çok seviyorum. Evet. Sonra yine Netflix'te dizisi olan bir kitap, Gözlerinin Ardında. Dizisi birazcık yetişkin içerikliydi. Sahne sahne. Sonunda beni çok şaşırdı. Ben hiç böyle bir şey beklemiyordum. Dizisinin bölümleri çok uzun ama sarıyor. Louis bekar bir anne, barda bir adamla tanışıyor. Aralarında ufak bir şey oluyor. Sonrasında işe başladığında aslında onun patronu olduğunu öğreniyor. Aralarında çekim var. Ama patronu evli ve onun da bir eşi var. Hem ki ne eş. <laughs> Patronunun, yani yeni geldiği için Louis'in hiçbir arkadaşı yok ve patronunun karısı Adele onunla arkadaş oluyor. Yani şöyle bir şey, patronunuzla aranızda bir şey var ama patronunuzun karısı da sizin kankiniz. Böyle bir üçgen, böyle bir çetrefil. Sonu gerçekten hiç beklediğim gibi değildi ve öneririm, öneriyorum. Kesinlikle çok seveceğinizi düşünüyorum. Yabancılık Oyunu. Bu da benim bayıldığım, sonunda şaşırdığım bir kitaptı. Bu da kardeşlikle ilgili. Ablası kaybolan kızımızın 4 yıl sonra ablası geri geliyor. Ama o ablası olmadığını düşünüyor ve bunu kanıtlamak istiyor. Bunu kanıtlarsa birçok şey ortaya çıkacak. Bu kız kim? Ailesi kesinlikle onun ablası olduğunu düşünüyor. Yani kız geri döndüğünü düşünüyor. Ama kardeşi onun ablası olmadığına emin. Yani diyor ki sen benim ablam değilsin, sen kimsin? Kimse ona inanmıyor. Bu yabancının kim olduğunu ve bütün ardındaki sırları okuyoruz. Böyle bir şey beklemiyordum. Cidden muhteşemdi, hala hatırlıyorum. Ve bu da çok uzun zaman önce okuduğum bir kitap ve kanalı yorumumda var. Yorumu kanalımda mevcut.
Çok çok öncesinde açıklamalar kısmında bırakacağım. Lütfen onu da izleyin. Aslında bu değeri bilinmemiş çok güzel bir kitap. Çok güzel bir kitap. Kay eskiden sırlarıyla birlikte, eski sırlarıyla birlikte onları sırtlamış, omuzlamış bir okula gidiyor. Ve orada popüler kızların arasında bir yer alıyor ve onu hiç yadırgamıyorlar. Çok sıra dışı bir şey çünkü hani yenisiniz ve popüler kızların arasında olabiliyorsunuz. Yani Kay'in hayatı çok güzel gidiyor. Her şeyi saklamış ve dediğim gibi popüler kızların arasında çok güzel bir oyuncu. Futbol takımı mıydı bunun oynadığı? Aynen, futbol takımı yıldızı. Yatılı bir kız okulunda okuyor. Sonra bir tane ölümle birlikte bütün inşa ettiği kusursuz hayat mahvoluyor. İlk başta intihar gibi gözükse de sonra cinayet oldu ortaya çıkıyor ve oklar K'ye yöneliyor. Oklar K'ye yönelirken arkadaşları ve ondan intikam almaya çalışan bir internet sitesi çıkıyor. Bununla da baş etmeye çalışıyorlar. Ardında kim var? Bilinmiyor ve buna da çok şaşırmıştım. Sonunda gerçekten hiç beklemiyordum böyle bir şey, tahmin etmiyordum. Şimdilik bu kadar. Daha kitaplarım var. Ama bu part 1. Part 2'nin gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Eğer videom gerçekten beğenilirse ve ilgi görürse de ikinci partı çekmek istiyorum. Bana çok ağır gelen kitaplar da okudum. Ama hala polisiye gerilim sevdiğim bir kitap türüdür. Evet, bu şekilde benim videom bu kadardı. Biraz kısa oldu ama kısa kısa bahsetmek istedim. Çok uzatıp sıkmak istemedim sizi. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, hangilerini okudunuz ya da bana öneriniz var mı polisiye gerilim kesinlikle şunu oku ya da yeni başlayanlar bunu bunu da okuyabilir diye önerirseniz videoyu izleyen yorumlara bakarak da bilgi edinir, birazcık tavsiye alır. Bu şekilde dediğim gibi benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Videoyu da kitap seven arkadaşlarınıza ve eğleneceğini, izleyince mutlu olacağını düşündüğünüz insanlara paylaşabilirsiniz. Bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.